Şöyle kendimi çekeyim arkadaşlarım. Selamun aleyküm canlarım. Böyle bir yerleşeyim önce canlarım. İnşallah güzel çıkıyordur. Buyurun, selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz canlarım? Böyle işte çekiyorum. Hava yine soğuk. Ben yine pazara geldim. Böyle oturuyorum. Sebzeciler var, arkadaşlarım var. Biraz bak 5 lira diyorum, tutkunun malı kilotlarımı almıyorlar yine. Kısmet inşallah alacaklar. Ne yapayım? Oturuyoruz, bekliyoruz. Şimdi müşteri yok da gelirler inşallah birazdan. Cuma saati ya şu anda. Durgun pazar. Bayağı bir durgun. Çok iş olmuyor bu ara. Korona falan da var herhalde. O yüzden galiba. Buyurun teyzelerim böyle. Böyle külotlarım var. Tane 5. Bunlar sütyenlerim var abla böyle. Güzeller güzelleri. Bu yanında giyim tezgahı var yine. Kişileri çekmiyorum. Belki beni şikayet falan ederseler böyle tezgahları çekiyorum arkadaşlar. Böyle. Böyle. Zaman ya zaman cuma saati şimdi yine. Zaman zaman ben yine
Cooking soul, cooking soul.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün yine gittim çarşıya, toptancıya. Yarın pazarım var biliyorsunuz. Bir iki bir şey alayım dedim. Orada çekemedim. Müsaade etmiyorlar. Dedim burada canlarıma göstereyim. Bak böyle bir tane atlet gibi böyle tunik bir şey aldım. Çok güzel kendisi. Fiyatı da çok uygun canlarım. Bakar mısınız? Bunu aldım bir tane. Böyle koyayım ayrı ayrı dursunlar. Bak bir tane böyle aldım. Bu da şortlu bir takım. Bak bu da çok güzel canlarım. Böyle bir şey aldım. Bu da çok güzel. Bunun fiyatı da çok uygun bunlar. Bu böyle atletle iç çamaşırı sadece. Bak ama bordo siyahı yoktu. Ben bordosunu aldım. Ama muhteşem bir güzelliği var canlarım bunun da. Bu da böyle geçen aldıklarımdan bu baktı takımdı. Bugün gittim takım kalmamıştı. Sade atletmiş canlarım benim. Ben de aldım. Bunlar çok gidiyor arkadaşlar elimden. Bayağı bir satılıyor bunlar, gidiyorlar. Bu da çok güzel değil mi böyle? Sade atlet ama fiyatı da uygun. Çok güzel bu da. Bilmiyorum, ben beğendim ama sizler beğendiniz mi bilmiyorum. Bak arkadaşlar deminkinden ama bu çiçekleri farklı. O siyahlısı, bu böyle pembelisi. Bak leoparlısını elimde vardı diye almadım ben. Böyle çiçekli aldım ben de. Bir değişiklik olsun dedim arkadaşlarıma. Pazarda bunlar gidiyor. Şortlu takım bunlar. Böyle gördüğünüz gibi. Ve çok güzel. Bunları aldım bugün ben arkadaşlarım. Bak burada da şortlu gene leopar. Bu gerçekten leopar. Onlar çakma. Onların dışına leoparı koymuşlar. İçine başka desen koymuşlar. Ama bu bak gerçekten leoparlı. Bu da böyle bir şortlu gene bir takım. Çok güzel bu da yine. Gidiyor bunlar, çok kullanışlı biliyorsunuz mu? Hem şortları var hem de atlet yerine de giyebilirsin. Böyle gece gündüz nereye istersen kullanabilirsin. Şimdi ben çok seviyorum, özeniyorum ama genç olsam ben de onlardan giyeceğim hep. Gerçekten bunu söylüyorum. Bak bu da yine bir tunik atlet. Görebiliyorsunuz mu? Bilmiyorum ki desenini. Biraz ışık yansıyor ama. Böyle görüyorsunuz herhalde. Bu da çok güzel arkadaşlarım. Bu da sade atlet. Malı çok güzel yalnız. Kotan mıdır, katan mıdır, nedir? Ben çok fazla satıyorum ama Kota çok güzel bu da markaları.
Daha öbürleri biraz daha açık böyle aldım arkadaşlar. Bir de ben bunu böyle yarım atletmiş, korseliymiş bu da. Bu da çok kullanışlı, çok güzel. Ben daha önce gittiğimde benim gelini almıştım. Çok rahat dedi anne bunlar dedi. Bunlardan yine al gider herhalde. İnşallah gider. 3 tane vardı bittiler. Geçen aldığımda bu şimdi gittim gene aldım. Bu sefer korselisini aldım bu sefer. Bir de bunu aldım canlarım. Bak bayağı ürün almışım değil mi? Bugün gittim alışverişe işte. Bak bunlar çok hoş yani kullanışlı. Emzirenler falan için çok uygun fiyatları da. Bak arkadaşlar bunu aldım böyle genç gelinlerimiz, kızlarımız için. Tabi. Bu da çok muhteşem. Seten kıyafet bu da. Arkası da böyle. Çok muhteşem bir güzelliği var. Yani gençler için çok uygun. Ben bunları satıyorum canlarım. Bir tane de bu var. Bu da biraz dantelli kısım. Yani o diğerlerinin bu önünden dantel de var artısı. Hepsi uygun fiyatlar. Bilmiyorum bana uygun yani. Çok zamlı satmıyorum. Az bir 2-3 milyon koyarak üstüne öyle satıyorum. O kadar da olacak yani. Çünkü bunlar benim emeğim oluyor. Bunu artık göstermeme gerek yok herhalde. Sade böyle paketiyle göstereyim. Bunu aldım canlarım. Yine bak şunlardan aldım. Biraz orta yaşlı benim gibi bayanlarımız için. Yarım atlet iç çamaşırı. Şu boxerlardan aldım. Bir pakette bundan aldım. Desenlerim çok güzel. Biraz kaliteli diye baksana markasına bak. Her beden var bunlarda arkadaşlar. Bunu öyle biliyordum. Beden bedenmiş meğerse. Şimdi gördüm ben de. Allah'tan sade tam büyük beden değilmiş. Sade büyük beden olsaydı ben o kadar kilolu adam nerede bulacaktım? Ama X-large'ı var. 2 X-large'ı var. L bedenim var bir de. Bak bunlar da çok güzel. Desen desen bunları aldım bugün gittiğimde. Pazara gidiyorum. Buradan konu komşu alan oluyor. Allah razı olsunlar. Diğer çantada var. Onları da göstermemi ister misiniz? Yine. Böyle takımlar aldım. Bunları çok fazla göstermiyorum. Böyle gene iç çamaşırlarım var arkadaşlar. Bu kadar.
Onları aldım işte. Taytlarım var yine dediğim gibi. Gittim bugün çok rüzgardı, çekemedik arkadaşlarım. Öyle bir lodos çıktı ki böyle sanki kıyamet kopuyor. Bir saate mi iki saate mi eve geldik. Çok rüzgardı diye. Dedim hadi gidelim, Allah korusun başımıza başımıza bir şey düşecek. Ben bir de gelini de aldım bugün yanıma video çeksin diye beni orada. O da orada çalışan kızlar dedi çekmek yasak diye. Biz de tamam dedik, çekmedik. O da boşuna gelmiş oldu. Yine bir gezdik yani. O kadar. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir herhalde. Ben de iyiyim.
Verdim kocaman
Aldıklarımı beğendiniz herhalde değil mi? Arkadaşlar başım böyle güzel oldu mu? Sanki güzel oldu gibi, bilmiyorum da. Bana olmuş mu yani? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. 1000 abone olmama az kaldı. Like atmayı da unutmayın.
Like atmak. Babaannemin kanalı bunu. Abone olun. Bay bay.